Hayır. Yalan. Orduyu isyana teşvik etmedim. Yalan.
Bülbüller şakıdılar. Sen de biraz öt bakalım. Hırsız komünist.
Savaş, korku ve sefaletten başka bir şey veremez. Yakar, yıkar, öldürür, yok eder.
Merak etme. Hepimiz iyiyiz. Mektuplarına, şiirlerine avunuyorum işte.
Ve hatta biziz ağlayan ve gülen. Yüreklerimize bühtan etmeyelim. Sevmekten gayrı şey bilmez yüreklerimiz. Gözümün nuru, canım sultanım. Sizi seviyorum.
Bir itirafta bulunmaya geldim Nazım.
Münevver,
Ben yalnız seni düşünüyorum.
yaşlıyım. Üstelik mahkumum. Aşık olduğuma göre şairliğin falanın filanın çok ötesinde bir şeyim herhalde. Yazdığım Joconde'la Siyahı adlı kitabımda komünist devrimi övmedim. O kitapta İngiliz ve Fransız emperyalizmine hücum ettim. Aslında beni onların mahkemeye vermesi gerekirdi.
Daha evvel de idam verdiler.
Kanunlara karşı en ufak bir hakarette bile bulunmadım. Memleketini seven, elinden geldiğince hizmet etmeye çalışan biriyim.
Bu cezayı hak etmediğinizi düşünüyorum.
Ben seninle gurur duyuyorum. Çok zor, biliyorum. Ama ümidimizi kaybetmeyelim, olur mu?
Düşünmenin suç olmadığı bir dünya kurulur mu dersin?
Bilmem, sizce?
Ben de bilmiyorum. Ben şairim. Komünist şairim.